Instagram çekilişi yapmak hem markaların hem de bireylerin takipçi sayısını artırmak ve etkileşimi güçlendirmek için harika bir yöntemdir. Çekiliş, takipçilere bir ödül sunarak onların dikkatini çekmeyi ve katılımlarını teşvik etmeyi amaçlar. İlk adım, çekilişin amacını belirlemektir. Hangi ürünü veya hizmeti tanıtmak istediğinizi ve hedef kitlenizi düşünmelisiniz. Örneğin, yeni bir ürününüz varsa bu ürünü çekiliş ödülü olarak sunabilirsiniz. Çekilişin kurallarını net bir şekilde belirlemek de oldukça önemlidir. Katılımcılardan ne yapmalarını istediğinizi açıkça ifade edin. Örneğin, takip etme, bir arkadaşını etiketleme veya gönderiyi paylaşma gibi şartlar koyabilirsiniz. Bu tür kurallar hem etkileşimi artırır hem de daha fazla kişiye ulaşmanızı sağlar. Çekiliş tarihini ve kazananın ne zaman açıklanacağını da belirtmeyi unutmayın. Çekilişinizi duyurmak için etkileyici bir görsel ve çekici bir metin hazırlayın. Kullanıcıların ilgisini çekmek için renkli ve dikkat çekici görseller kullanmak önemlidir. Ayrıca çekilişi duyuracağınız gönderinin altına katılım koşullarını ve ödülü net bir şekilde yazmalısınız. Son olarak çekilişinizi düzenlemek için profesyonel bir platform kullanmak süreci daha da kolaylaştırabilir. Çekilişinizi düzenlemek için fenomist nokta com ücretsiz Instagram çekiliş aracını kullanarak detaylı bilgi alabilir ve hızlıca çekilişinizi başlatabilirsiniz. Unutmayın, iyi bir çekiliş sadece ödül vermekle kalmaz, aynı zamanda markanızın bilinirliğini artırır ve topluluğunuzu güçlendirir. Sosyal medyada Fenomist ile güncel kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.